Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Togg'un henüz argesi başlamadan önce Togg'un satış fiyatına ilişkin haberler, dedikodular, tahminler, spekülasyonlar böyle havalarda uçuşuyordu. Kimisi ümit edenler çıkıp diyordu ki nihayetinde bu araç yerli bir araç, kullanılan parçalar yerli üretim olacak. Bu yüzden satış fiyatı da çok hesaplı olacak. Bizler benzinliden, dizelden, L P G'den kurtulacağız. Hepimiz elektrikli araç sahibi olacağız diye hayal edenler oldu. Onun dışında işte şey diyenler oldu. Bunun patenti, motoru elektrikli bir motor, patenti Tesla'dan alınıyor. İşte kullanılan bataryalar lityum, iridyum teknolojisinde ve bunların fiyatları gerçekten yüksek. Bu sebepten dolayı Togg'un satış fiyatının düşük olmasını beklemek akıllıca olmaz diye yapılan açıklamalar oldu. Hatta Cumhurbaşkanı'nın ilk tanıttığı modelde böyle hani çok yakışıklı olan, komple ekranları olan, bin bir türlü özelliği olan e, güzel versiyonun satış maliyeti için, satış maliyeti değil özür dilerim, üretim maliyeti için yüz on bin euroluk bir maliyet bile dile getirildi arkadaşlar. Eskiden Fatih Altaylı şöyle bir açıklama yapmıştı işte. Togg'un başlangıç versiyonu, ki başlangıç versiyonuyla dolu versiyonu bizim hani normal günümüzdeki otomobillerin işte dijital klima falan şeklinde değil. Bunu birazdan açıklayacağım. Ee, başlangıç versiyonu için yirmi beş bin dolar, daha dolu olan versiyonu için otuz beş bin dolarlık yaklaşık bir satış fiyatı tahmin ettiğini söyledi. Bu açıklamalar doğruydu, yalandı bir şey diyemem, yanlıştı ama geçmişte kalmış bir açıklamalar. Şimdi ben Togg'un satış fiyatı ile ilgili daha net bir açıklama yapacağım. Öncelikle Togg'un maliyetinin, başlangıç versiyonunun maliyetinin kırk bin euro seviyelerinde olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bu maliyet rakamından yola çıkarsak Togg'un satış fiyatını da üç aşağı beş yukarı tespit edebiliriz. Geçtiğimiz günlerde Tuncay Özilhan bir açıklama yaptı. Biz Togg'un satışından yaklaşık yüzde yedi, yüzde sekizlik bir kar marjı planlıyoruz dedi. Yani maliyeti kırk bin euro olan bir aracın satış fiyatı da yüzde yedi kar alınsa bile yaklaşık kırk iki bin sekiz yüz euro, euro yapacaktır. Tabii maalesef ülkemizde sadece satış fiyatıyla kalmıyor. O araç üzerinden Ö T V, K D V, M T V, tescil masrafı falan alınıyor. E, Togg'un e, ilk başlangıç versiyonu ne demek olduğunu söyleyeyim. Togg'un başlangıç versiyonu arkadan itişli, tek motora sahip ve menzili üç yüz kilometre olan versiyon. Hani donanım olarak bunu değerlendirmeyin. Menzili üç yüz kilometre, tek motorlu ve arkadan itişli olan versiyon başlangıç versiyonu arkadaşlar. Bunun e, kırk iki bin sekiz yüz euroluk bir liste fiyatı olacak, satış fiyatı olacak. Şimdi bu durumda olan bir araçtan yüzde onluk bir özel tüketim vergisi alınıyor. Bu da yaklaşık dört bin iki yüz seksen euro yapıyor. Bununla birlikte yüzde on yedilik bir K D V alınacak. yüzde on yedilik K D V de yaklaşık olarak beş bin euro yapıyor arkadaşlar. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde tescil masraflarını falan, hani onlar çok büyük kalemler değil, iki üç bin liralık kalemler olduğu için onu saymayalım.
E, Togg'un liste satış fiyatının elli iki bin euro olması bekleniyor. Euro şimdi günümüzde biraz oynuyor, değer kaybediyor. on sekiz liraların altına düşmüş ama on sekiz lira gibi bir seviyeden Euro'yu hesaplayacak olursak günümüzde Togg'un e, satış fiyatının yaklaşık olarak böyle dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk bin lira arasında olabileceğini söyleyebilirim. Tabii bu başlangıç versiyonu için ki Togg'un yöneticileri de bu mihvalde buna yakın, bu yani onlar şey olarak rakam belirtmiyorlar. Satış fiyatını belirtmiyorlar ama hedefledikleri fiyatları belirtiyorlar. Tuncay Özilhan yaklaşık bir satış fiyatı telaffuz etti. Bunlara sonra değineceğim. Birazdan değineceğim. Togg'la ilgili daha farklı bir konuya da değinmek istiyorum. Şimdi Togg'un bu versiyonu birçoğumuzun tercih edeceği bir versiyon olmayacaktır. Maddi durumdan bağımsız olarak. Şimdi Togg'un beş yüz kilometre menzilli, işte iki motorlu, dört çekerli, daha fazla aksesuar barındıran modelinin maliyet fiyatını bilmiyorum. Ama başlangıç versiyonun maliyeti kırk bin euro ise daha güçlü olan versiyonun maliyeti yaklaşık olarak elli beş bin euro, altmış bin euro seviyelerinde olacaktır diye tahmin edebilirim. Bunu tecrübeme dayanarak söylüyorum. Yanılabilirim ama hani üç aşağı beş yukarı elli beş altmış bin euroluk bir maliyet söz konusu olacaktır. Şimdi bu maliyet aslında çok büyük bir maliyet gibi olmasa da burada aslında durumu daha kötü yapan bir olay var. Şimdi Ö T V hesaplanırken bir e, satış fiyatının, karı konmuş satış fiyatının matrahı hesaplanıyor. Bir de motor gücü hesaplanıyor. Gücü yüz altmış kilovatın üzerinde olan ve e, satış fiyatı yedi yüz elli bin liranın üzerinde olan elektrikli araçlardan yüzde altmışlık bir Ö T V alınıyor. Bu da Togg'un dolu olan versiyonunun fiyatını gerçekten çok yukarı yönlendirecektir. Baş, e, dolu versiyonunun maliyetinin yaklaşık elli beş bin euro kabul edecek olursak bu işte kar marjıyla birlikte altmış bin, e, şey, altmış bin euroya yaklaşacaktır. Bu da zaten yedi yüz elli bin T L'yi geçtiği için bundan yüzde altmışlık bir Ö T V alınacaktır. yüzde altmışı da neredeyse otuz beş bin euro, otuz üç otuz dört bin euroluk bir e, fiyat yapıyor. Bunun üzerinden yüzde on yedilik bir K D V de alınacaktır. Yani çok böyle rakamlara sizi boğmayayım ama Togg'un böyle istenilen, hepimizin almak isteyeceği, sahip olmak isteyeceği versiyonun, menzili beş yüz kilometre olan versiyonunun satış fiyatı üç aşağı beş yukarı yüz bin euro olacaktır arkadaşlar. yüz bin euro ne derece ulaşılır, ne derece e, böyle bizim için kolay. Bunu zaten sizlerin takdirine bırakıyorum. Yorumlarda hep birlikte tartışır, değerlendiririz. Onun dışında yöneticilerinin yaptığı açıklamaya gelmek istiyorum. Yöneticilerinden sadece Tuncay Özilhan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki Togg'dan dedi biz aslında yüzde yedilik bir Ö T V alınmasını bekliyorduk dedi ama yüzde on alınıyor. yüzde yedi alınsaydı dokuz yüz bin lira seviyelerinde satılabilirdi. Ya da yine biz bu dokuz yüz bin lira seviyelerinde başlangıç versiyonu satmayı planlıyoruz gibisinden bir açıklama yaptı. Hani bu da zaten benim yaptığım maliyet hesabıyla üç aşağı beş yukarı örtüşüyor. Onun dışında Togg'un C E O'su Gürcan Karakaş'tı yanılmıyorsam. Gürcan Karakaş'ın en baştan beri yaptığı bir açıklama var. Biz Togg'u satılabilir, insanların tercih edilmesi için e, böyle cazip bir hale getirmek istiyorsak C segmentinde yer alan içten yanmalı motora sahip araçlarla üç aşağı beş yukarı aynı fiyatlara satmalıyız diyordu. Şimdi C segmentindeki içten yanmalı motorlara sahip araçlar Peugeot'un beş bin sekizi, işte Volkswagen'in Tiguan'ı, Nissan'ın Qashqai'ı gibi araçlar arkadaşlar. Bunların da fiyatlarına baktığımız zaman zaten dokuz yüz bin lira seviyelerinden başlıyor. bir nokta bir milyona çıkanları falan da veya bunu geçenleri de oluyor. Yani Togg'un için şunu söyleyebilirim. Togg'un başlangıç fiyatı hani muhtemelen dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk bin lira olurdu yirmi dokuz Ekim'de satışa başlansaydı. yirmi dokuz Ekim'de satışa başlanmayacak. Ee, Mart ayında satışa başlanacak muhtemelen. Mart ayındaki Euro kuruna göre siz elli iki bin euroluk bir maliyetten başlangıç fiyatı olarak değerlendirebilirsiniz. Tabi dolu versiyonu maalesef Ö T V matrahları, Ö T V oranları değişmezse yüz bin euro gibi bir rakamdan satılır. Ama Ö T V matrahları yukarıya çekilip oranlar düşürülürse belki dolu versiyonu bile Mart ayında bir nokta üç milyona, Euro'da önemli bir değişiklik olmazsa bir nokta üç milyon, bir nokta dört milyon gibi bir fiyata satılabilir diye ümit ediyorum diyelim. Yani böyle olur olmaz bilemem. Bu çünkü devletle ilgili bir şey. Şimdi bu konuların dışında bir de ben bu videoyu kapattıktan sonra elektrikli otomobiller günümüzde mantıklı mı? Alınabilir mi? Henüz daha böyle emekleme aşamalarında mı? Bu gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım. Eğer bu videoyu da izlemek isterseniz kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese saygılar, sevgiler.